Hepinize merhaba, ben Hilal Tuncer, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle biraz ruşur taşı hakkında konuşmak istiyorum. Daha önceki videolarımda konuşmuştuk. Fakat bugün şöyle bir değişiklik yaptık. Siz sordunuz, biz cevapladık. Ama geçmek istiyorum. Bir takipçimiz ruşur taşı tam olarak nedir ve ne işe yarar diye sormuş. Ruşur taşı İranlı kadınların antik çağdan beri kullandıkları tek doğal kozmetik ürünüdür. Ne işe yarar? Cilt lekelerinde etkilidir. Güneş lekeleri, sivilce lekeleri, akne izleri, doğum lekeleri, siyah noktalar ve gözeneklerin küçülmesinde etkilidir. Herhangi bir yan etkisi var mı? Bütün cilt tipine uygun mudur diye sormuş Demet Hanım. Herhangi bir yan etkisi yoktur. Ürün doğaldır. %95 kalsiyum karbonattan oluşur ve her cilt tipine de uygundur. Yağlı cilt de kullanabilir, karma cilt de kullanabilir, kuru cilt de kullanabilir. Güneş lekesini gideriyor mu? Evet, güneş lekesini gideriyor. Nasıl kullanılıyor? Esmerim ben, ten rengimi açar mı? Kullanımını daha sonra anlatacağım ama şu esmerlik sorusuna biraz değinelim. Çünkü çok fazla bu şekilde ben mesaj alıyorum. Esmer bir cildiniz varsa cildinizi beyazlatmaz. Ürün cilt lekelerini açar ve cilt tonunu eşitler. Evet, cildinizi hafif aydınlatır, pürüzsüzleştirir ama esmer bir cildi beyaz bir ten yapmaz. Doğum lekesi ve sivilce izleri, bir de sivilce için kullanımı nasıldır diyor. Ben sivilce için kullanımından bahsetmek istiyorum biraz. Sivilce kullanımı için peeling şeklinde önermiyorum. Maske şeklinde öneriyorum. Maskeyi nasıl yaparız? Taşımızı ufalıyoruz. İçine birkaç damla limon veya sirke, herhangi bir sirke hiç fark etmiyor. Damlatıyoruz. Karıştırıyoruz ve nemli cildimize ürünü uyguluyoruz. Uyguladıktan sonra 10-15 dakika kadar bekletiyoruz ve cildimizi duruluyoruz. Bu işlemi iki günde bir uyguluyoruz. İşlemi uyguladıktan sonra sivilcelerimiz kuruyor. Kuruduktan sonra peelingimizi uyguluyoruz. Onu biraz sonra anlatacağım. Ürünü tanıyoruz, biraz da sizi tanısak demiş Arzu Hanım. Onu bu sorulara cevap verdikten sonra kendim hakkında zaten soru soranlar olmuş. Onlardan da biraz bahsedeceğim. Geniş gözeneklerde etkili midir diye sormuşlar. Çok çukur şeklinde olmadığı sürece gözeneklerde etkilidir. El ayak bakımı derken nasıl oluyor? Kendim kullandım. Şu şekilde yaptım. Ruşur taşını ufalıyoruz tabii. Her işlemde ufalıyoruz taşımızı. Tırnaklarımın üstüne şu şekilde, etlerimin üstüne ruşur taşını koydum ve şu şekilde peeling yaptım. 1-2 dakika kadar bunu yaptıktan sonra tırnak etlerimizdeki ince etlerimiz kayboldu. Bunu aynı şekilde ayaklarımıza da uygulayabiliriz.
Ruşur taşını siz mi buldunuz demiş bir takipçimiz. Hayır, ben bulmadım. Dediğim gibi ruşur taşı İranlı kadınların zaten asırlardır, yüzyıllardır kullandığı bir kozmetik ürünüdür. Ürünün sahtesi ve gerçeğini nasıl ayırt edebilirim diye sormuş bir kullanıcımız. Biz zaten sayfamızda aylardır paylaşıyoruz. Alacağınız ürünün muhakkak barkod numarasını alacağınız siteden isteyin. Devletin resmi sitesine girip UTS uygulamadan ürünün barkod numarasını okutarak sorgulama yapabilirsiniz. Zaten sorgulama yapınca karşınızda Pers Lojistik'e ait diye bir yasal belge sunulacaktır. Ürünün tek ithalatçısı zaten Pers Lojistik'tir. Ürünün tek orijinal, ambalajlı hologramlı kutuları bizim görsellerimizdir. Bunun haricindeki ruşur taşına itibar etmeyin. Çünkü 4 kalite ruşur taşı vardır. Cildimizi sağlığı her şeyden önemlidir. Ürünü nasıl saklarız demişler. Ürünü ben şu şekilde öneriyorum. Ben bütün bir taşları şu şekilde söyleyeyim. Taş bu şekilde size gönderiyoruz. İçinde 10 adet taş var. İçindeki bütün taşları bir kavanozun içine ufalayıp ağzını sıkı bir şekilde kapatınca istediğiniz kadar muhafaza edebilirsiniz. Yeter ki hava almasın ve nem olmasın. Havale ve EFT yapmak istiyorum. Nasıl güveneceğim? Çok fazla dolandırıcı var demiş bir takipçimiz. Akın Bey. Evet, çok haklısınız. Hatta geçen gün bir başıma bir olay geldi. Benim 5 yaşında bir küçük bir çocuğum var. Ona eşofman takımı almak istedim. Kargo geldi evet, ama bir masa örtüsü geldi bana. Benim tek hatam şu oldu. Kullanıcı yorumlarına bakmadım. Sayfanın takipçisi çok fazlaydı, ona güvendim. Fakat ürünlerin altında hiçbir yorum yok. Sayfa çok fazla isim değiştirmiş. Bu şekilde ben de akıllandım. Bizim sayfamıza gelince bizim sayfamızın kullanıcı yorumlarına açık bir sayfadır. Yasal bir sayfadır. 2 senedir aktif bir şekilde kullanılmaktadır. Herhangi bir sıkıntı olsa zaten yorumlarımız açık olmaz. Müşterilerimizle diyaloglarımızı paylaşıyoruz. O yüzden sayfamızı bir araştırın. Ondan sonra siparişinizi verin. Her yerde ucuz, sizde neden pahalı? Her yerde ucuz çünkü demin de dediğim gibi 4 kalite bir üründür bu. Bizimki birinci yasal kalitedir. Zaten nasıl söyleyeyim? Pahalı bir ürünü ucuz alamazsınız. Kalite hiçbir zaman ucuz değildir. Bu her şey için geçerlidir. Yediğimiz yiyeceklerde, aldığımız ayakkabıda, giydiğimiz kıyafetlerde, her şeyde geçerlidir bu. Cilt sağlığı bu. Sonuçta çok ucuz ürün kullanılmaması gerekiyor. Kozmetik ürünleri de şayet öyle. Saç şampuanları öyle.
Cildi beyaz mı yapıyor? Bunu anlatmıştım zaten. Cildi beyaz yapmıyor. Sadece cilt tonunu eşitliyor. Sırtımda sivilce izi var. Geçer mi? Vücut için biz kese öneriyoruz. Kese yaparak ruşur taşını kullanırsanız daha fazla, daha hızlı bir şekilde sonuç alırsınız. O yüzden kese yapmanız gerekiyor. O kadar samimisiniz ki sizinle 3. alışverişim demiş Sibel Hanım. Teşekkür ederim. O sizin samimiyetiniz. Ürün ne kadar süre gidiyor? Ürünü zaten gösterdim. İçinde 10 adet taş var. Bir taş yaklaşık 3-4 kullanımlıktır. 3 günde bir uygulandığında yaklaşık 2-3 ay kadar gider. Ameliyat izim var ve doğuştan lekem var. Gider mi? Doğuş lekelerini etki etmiyor. Ameliyat izlerine de bu derin kalıcı izlere etki etmez. Dermapen yaptırdım ama ruşur taşı daha iyi geldi demiş müşteri. Bu şekilde de biz çok fazla yorum alıyoruz. Dermapen yaptırıp güneş lekelerinin daha fazla derinleştiğini söylüyor müşterilerimiz. Siz yeter ki ruşur taşını düzenli bir şekilde kullanın. İnanın cildinizdeki elde ettiği etkiye bayılacaksınız. Yeriniz nerede? Yerimiz İstanbul'dadır. Biraz da sizi tanıyalım demiş bir müşteri. Tamam, tanıyalım. Kaç yaşındasınız? Nerede oturuyorsunuz? Ben 1991 doğumluyum ve İstanbul'da oturuyorum. Evliyim ve bir çocuk annesiyim. Çalışıyor musunuz? Asıl mesleğiniz nedir demiş. Yaklaşık 2 seneye yakın çalışmıyorum. Sosyal medyadan çalışıyorum. Asıl mesleğim liseyi bitirdikten sonra usta ve usta öğreticilik belgeyi alabilmek için estetisyenlik okuluna gittim. Mesleğim estetisyendir. Güzellik salonlarında çalıştım. Ve bu ürüne başlamadan evvel bu siyah noktalar için ufak ufak müşterilerime deniyordum ben. Ve gerçekten ilk yapımda bile etkisini gösterdi. Çoğu müşterilerimiz çok memnun kaldı ve piyasada satışını uygulamaya başladık. Bu şekilde de zaten devam etti. Herkese tek tek cevap veriyorum. Veriyor musunuz diye sormuş müşteri. Evet, herkese tek tek cevap veriyorum. Hatta saat kaç olursa olsun elimden geldiğince yardım etmeye çalışıyorum. Ürünü aldıktan sonra da yardımcı oluyor musunuz demiş bir müşteri. Evet, ürünü aldıktan sonra da yardımcı oluyorum tabii ki de. Hatta o kadar güzel samimi dostluklar kurduk ki artık Instagram'da. Aile olduk. Normalde hal hatırımı soranlar oluyor. Ürünü ilk gördüğümde kurabiye zannettim demiş bir tane müşteri. Evet, bu şekilde de ben mesajlar alıyorum. Halleye benziyor. Çünkü kutusu o şekilde beyaz halleye benziyor diye müşterilerimiz bahsediyor. Müşterilerimizin memnuniyetlerini, müşterilerimizin memnuniyetsizliklerini hepsini dinliyoruz. Çoğu müşterimiz zaten bize teşekkürlerini sunuyor. Bu da bizi çok gururlandırıyor gerçekten. Çünkü ürünü gerçekten çok düzenli kullandığınızda çok güzel etkilere sahip oluyorsunuz. Sorularımız bu şekilde. Ben ufak bir ayrıntı geçmek istiyorum size. Ruşur taşı nasıl kullanılır? Gerçi videolarımda var ama videomdan da bahsedeyim. Arkadaşlar, ruşur taşını Ufalıyoruz. Ufaladıktan sonra ruşur taşını kesinlikle nemli cilde uygulamamız gerekiyor. Çünkü kuru cilde uygulanmıyor. Taşımızı ufalıyoruz. Nemli cildimize sürüyoruz. Şu şekilde dairesel hareketlerle yaklaşık 4-5 dakika kadar peeling yapıyoruz. Lekeli olan bölgelere biraz daha yoğun sürüyoruz ürünümüzü. Ürünü sürdükten sonra yaklaşık 1-2 dakika kadar bekliyoruz. Beklettikten sonra kesinlikle sıcak suyla değil, ılıktan biraz daha soğuk suyla cildimizi duruluyoruz. Eğer ihtiyaç olursa nemlendirici uyguluyoruz. İhtiyaç olmazsa nemlendiricimizi uygulamıyoruz. Çünkü zaten ürün içinde yağlar olduğu için cildinizi yağlandırabiliyor. Ufak bir konu daha değinmek istiyorum. Bu çillere, vitiligo hastalıklarına ürün etki etmiyor. Ürün sonradan oluşan lekeler için etki ediyor. Bu çilleri, evet, güneşten oluşan çillere etki ediyor ama doğuştan gelen çillere etki etmiyor. Aynı zamanda gözaltı morluklarına etki etmiyor. Ama şu şekilde de dönüşler alıyoruz. Gözlerimizin üstündeki ufak ufak çıkan yağ bezelerini müşteri ben maske şeklinde beklettim. Sonra çok hafif bir şekilde peeling yaptım ve yağ bezelerim geçti dedi. Bu şekilde de olabiliyor. Yine aynı şekilde bu bacaklardaki batıklara kese yaparak kurtulabilirsiniz. Bugünlük bir videonun daha sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.